Tabii efendim.
Eh. Yatmadım hiç cezaevinde metris. Ama sorsan testis vardır herhalde bir kilo falan.
What are you doing, Kartima?
Gay değilim ama sanırım seviyorum brolarımı ho'lardan önce ya. Seninle sadece takılırız, başka hiçbir şey düşünme. Anladın mı bitch? Aldım mı lean? Elimde vardı double cup lean. Gittim kimlere, sordum mu seni? Sormadım artık siktir git. Bitmesin artık, bitmesin sevgimiz derdim ama eskidendi o. Bitti artık ellerimde. Ellerimde boğdum. Boğdum seni ellerimde. Bir daha sevmeyecekmiş gibi.
Ya
Artık sevmesen de beni. Gördüm artık ben de seni. Artık sevmesen de beni. Artık içmesen de seni. Gördüm oğlum ben de seni. Gördüm oğlum ben de seni. Yapmadığım duygular vardı. Tatmadığım hisleri tatmıştım. Ama sen çok uzaklaştın. Seni bıraktın ettin ah be. Yalanın anca onlara geçer, beni hiç kandıramazsın. Yalanın onca o kahpelere beni hiç kandıramazsın. Yalanın onca o kahpelere beni hiç kandıramazsın.
What are you doing, Kartima?
Yalanın onca onlara geçer, beni hiç kandıramazsın. New day new game gibi bana lazım yeni hatun her gün. Yazmadım sözleri görüp benim yerime konuşuyorsun her gün. <laughs> Fall Guys'ta kazanacağım bak Yaşar abi, sen bir güven. O kadar çekmişim ki simsiyah olmuş nargile lüle. <laughs> Marjinallik sözlerdeyse benim sözler zenci. Seni gördüğüm anda sikim kalktı indi. Ya indi ya indi ya indi ya ya ya. Gay değilim ama sanırım seviyorum agalarımı ho'lardan önce. Sanırım seviyorum önce agalarımı ho'lardan. Anladın mı bitch? Aldım mı lean? Elimde vardı double cup lean. Gittim kimlere, sordum mu seni? Sormadım artık siktir git. Bitmesin artık, bitmesin sevgimiz derdim ama eskidendi o. Bitti artık ellerimde. Ellerimde boğdum. Boğdum seni ellerimde. Bir daha sevmeyecekmiş gibi.
ya
Artık sevmesen de beni. Gördüm artık ben de seni. Artık sevmesen de beni.
What are you doing, Kartima?
Artık içmesen de seni. Gördüm oğlum ben de seni. Gördüm oğlum ben de seni.